Efendim Fethiye'den, Faralya'dan selamlar, sevgiler. Bu hafta sonu Faralya'da Lov Otel'deyiz. Bu güzel oteli deneyimleyeceğiz ve görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız. Takipte kalın. Efendim şimdi odamıza geldik. Odamız iki yüz iki numaralı Emily Suite'i. Manzaramız budur. Şöyle gelelim içeri doğru. Burası bizim bahçemiz. Sağ tarafta oda var ama odaya gelmeden önce şöyle dönelim. Şöyle size manzarayı gösterelim. Burada az ötede yan suite var. Manzaramız şekil. Ve de kendi odamızın bahçesinde de jacuzzi'miz var. Burada da şezlonglarımız var. Evet, bilmiyorum şu anda geliyor ama etrafta kuş sesleri var ve başka da bunun haricinde hiçbir ses yok. Döndük. Odamıza geliyoruz. Şöyle gösterelim. Evet. Burada bir L C D televizyonumuz var. Onun altında artık sezon geçti tabii. Daha doğrusu yüksek sezon açıldı. Kışın gelenler için şömine var. Döndük efendim. Buradan merdivenlerden yukarı çıkılıyor. Yukarıda bir çift kişilik yatak daha var. İhtiyaç anında orada da konaklama yapılabilir. Burada bir mini dolabımız var. Efendim. Ve de şuradan içeri gelelim. Ve burası da banyo. Şimdi şöyle odadan geldik ve de yataktan manzaraya bakalım. İşte sabahleyin uyandığımızda bu manzaraya uyanacağız. Az önce pusuladan baktım, kuzeybatıya doğru bakıyoruz. Bu demektir ki akşam azıcık sol tarafta müthiş bir gün batımı olacak. Onu da akşamleyin sizlerle paylaşacağım.
Şimdi efendim otelin sahilden bir üst koridorunda devam ediyoruz. Batı yönünde devam ediyoruz. Burada palmiyelerin içinden geçtiğimiz bir yol var. Aslında size şunu söyleyeyim. Bu yol işte Likya yolu, bu yol arkadaşlar. Buradan geçiyor. Hatta şöyle göstereyim size. Bakınız buradan geliyor Likya yolu otelin içinden geçip ve, ve bakınız şu kapıdan çıkıp devam ediyor. Sabah da o yolda devam ettik biz. Likya yolunu kullandık. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Hani bu yolu merak edenler için oldukça zorlu bir parkur. Gerçekten bu yolda birazcık devam etmek için kondisyonunuzun çok iyi olması lazım. Bunu belirteyim. Şimdi deniz bu taraf. Şöyle göstereyim. Tam batıdayız şu anda. Bakınız güneş buradan batıyor. Evet, ağaçların arkası deniz. Otelin yaklaşık iki yüz elli metre uzunluğunda bir sahili var. Ve de şöyle bakıyoruz. Bakınız şu tam yukarıdaki bungalov bizim odamız. Ve de burada da bir başka oda var. Bakınız şöyle göstereyim. Balkonu, efendim balkonunda şezlongları, masası, güneşliği. Bu yandaki, şöyle gösterelim. Şu, bu yandaki perdeleri çektiğiniz zaman yan taraflarla hiçbir işiniz kalmıyor arkadaşlar. Odanızın bahçesi, odanızın balkonu sadece size ait bir yer haline geliyor. Hadi şimdi sahile inelim. Şimdi arkadaşlar meraklısı için Likya yolu hakkında şöyle bir bilgi vereyim. Bunlar sizin kaybolmamanızı sağlayacak işaretler. Bakınız Likya yolu buradan geliyor ve de bu şekilde şöyle devam ediyor, tamam mı? Bu yoldaki işaretleri gördüğünüz vakit şöyle şimdi üç, üç paralel çizgiyi gördüğünüz vakit paralel çizgilerin olduğu yönde devam ediyorsunuz. Bu size doğru yolda olduğunuzu gösteriyor.
Şu an geliyorum.
Vay.
Abi bunun adı ne bilmiyorum ama burada çok güzel gizli sahiller var. Şu an onlardan birindeyiz. Korktum ben ya.
Burası Aktaş'tan da güzel be.
Ne Aktaş abi, bu her yerden güzel. Burası çok bakir ve çok güzel bir yer. İnanılmaz güzelmiş ya.
Olmasın diye. En arkadan itek itek itek.
Abi Allah razı olsun. Dostlarıma bak. Hepsi selfie peşinde.
Şimdi sahile doğru iniyoruz ama burada öncelikle size göstermek istediğim bir yer var. Bakınız arkadaşlar. Şu bölüm. Evet, işte tam bu bölüm. Gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim. Burası workstation alanı aslında. Hani şimdi tatile geldiniz, evet çalışmayacaksınız ama çalışmak isteyenler için de bu alanı yapmışlar. Öncelikle bilgisayarınızı koyup burada çalışabilirsiniz ki ben yarın sabah bunu yapacağım. Aynı zamanda akşamleyin yemeğinizi burada alabiliyorsunuz arkadaşlar. Workstation'dan çıktık. Şimdi yeni açılan bistro kısmından da aşağı doğru iniyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim. Burada iki ayrı plaj var. İki ayrı denize girme alanımız var. Aslında bakınız, orijinal Likya yolu bu arkadaşlar. Buradan geçip böyle devam ediyorsunuz ve yolun genişliği de bu kadar aslında. Hani biz dedim ya sabah yürüdük diye. Gerçekten böyle bir yoldan gidiyorsunuz. Bu iyi yerleri. Onu da söyleyeyim. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bu akşamın programını söylüyorum size. Bu akşam şu gördüğünüz platform üzerinde caz triosu olacak. Bizler de zannediyorum ki şu yastıkların üzerinde kendilerini dinleyeceğiz. Ondan sonra da yemeğe geçeceğiz. Şef Giovanni'nin yemeklerini tadacağız. Evet, burası batı. Akşamleyin güneş buradan batıyor. Müthiş bir gün batımı var. Ve de şurada da bir diğer plaj var. Oraya da bakalım. Evet, işte burası. Burada da böyle bir alan. Seneye buraya bar yapılacakmış. Onu da öğrendik. Gerçekten süper bir hareket olur. Ah, işte burası. Arkadaşlar karşı taraf, karşı burun Marmaris. Hemen şurada sağ tarafta olan yer, yani yaklaşık olarak şuralara denk geliyor. Buralar Fethiye. Efendim, böyle bizim otelimiz ve plajımız. Evet arkadaşlar, dün akşam dedim ya size burası Workstation diye. İşte Workstation'ın sabah hali bu. Bu da benim bugünkü ofisim. Manzaramız da bu.
Efendim şimdi size otelde bir başka oda göstermek istiyorum. dört yüz beş numaralı Maria odası. Love Otel'de bütün odaların bir ismi var. Hem numarası var hem de ismi var. İsimler de dünya sinemasına damgası vurmuş kadın sanatçıların isimlerinden oluşuyor. Buranın ismi Maria. E, bu oda şöyle, şöyle göstereyim size. Bakınız tam aşağıda buradaki oda bizim kaldığımız odaydı. Burası biraz daha yüksekte. Şöyle görüyorsunuz yolunu. Şurada da İran tavukları varmış. Bunlar sabahları acayip ötüyorlar bu arada, çok tatlılar. Ee, burada bir peyzaj çalışması olacak. Herhalde sezona yetişir artık. Sezonun açılmasına da az kaldı. Balkon böyle son derece keyifli bir balkon gene. Havadar, efil efil. Şimdi içeriye dönelim. Bu odalarda jacuzzi içeride. Bizim kaldığımızda balkondaydı. Burada jacuzzi içeride. Şöyle gösterelim. İki kişilik king size yatağı. Burada telefonu. Burada televizyonu. Şöyle bakalım içeriye doğru ne varmış? Evet, burada buzdolabı var, lavabosu var. Hı. Evet. Burada odanın duşu var. Ve de ve de tuvalet. Ve de odadan da şöyle dışarı doğru gelelim. Ve de doğrudan manzaraya açılalım. Şimdi burada da böyle bir boş bir alan var. Otelin tam ortasında. Şurası bizim odaya giden yolumuz. Burada da bir eco farm alanı yapılıyor. Burada e, otelin restoranlarında kullanılacak sebzeler, meyveler burada yetiştirilecek. Artık ne kadar olursa bakalım. Herhalde bu da sezona yetişir.